Merhabalar, ben direkt buradan giriş yaptım. İyi akşamlar herkese, iyi Ramazanlar. İyi misiniz? Bir bakmak istiyorum kim katıldı. Bugün masam dolu, birazcık hazırlık yaptım. Zamanım olmadı Instagram'dan canlı yayın yapmaya. Hoş geldiniz tekrar herkese. Merhabalar herkes. Şimdi benim burada bir sürü hazırlıklarım var. Şöyle göstereyim. Bilgisayarım da var burada. Sizlere bir şeyler göstereceğim bu arada. Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi dün akşam yuvarlak bir pile çanta başladık. Ve başladığımda dedim ki benim ipim çok kalın ve sert. Ve trabzan çektiğim zaman, normal trabzan çektiğim zaman bayağı uzun oluyordu. Sert çünkü bir ip. O neden ben onu söktüm. Ve tekrar aynı sayıyla sadece yalancı sık iğne yaptım. Biliyorum bugün gruptan sordular. Ben de buradan tercih ettim yani anlatmaya. Tekrar söylüyorum yeni katılanlar için. Dün rafya iple başladım ama birazcık sert olduğu için trabzanlar uzun ve bayağı seyrek ve dönmeye başladı böyle. Dönmemesi için yani kötü duruyordu. Söktüm ve tekrar sık iğne, yalancı sık iğne olarak, çakma sık iğne olarak onu ile ördüm. 8 ile başladım. Bir sonraki sıra 16. Bir sonraki sıra bir çift bir tek, bir sonraki sıra bir çift iki tek, bir sonraki sıra bir çift 3 tek, bir çift 4 tek, bir çift 5 tek, bir çift 6 tek, bir çift 7 tek. Bayağı büyükçe bir çanta olacak. Şimdi ilk baştan iki çeşidi var. Daha büyük, daha küçüğü. Daha küçük istiyorsanız o zaman bu kadar sıra yapmazsınız. Ben bir Rus bir sitede görmüştüm. Şimdi ben sizlere de göstermek istiyorum. Onlar büyük ihtimalle farklı bir rafiyaya kullandıkları için hemen bu arada gözlüğümü de takayım.
Neden özellikle resimleri göstermek istiyorum? Çünkü iki çeşidi var. Şimdi başlayacağız. Daha küçüğü, taban daha küçük yapılıyor. Şöyle yakından göstereyim. Hemen hemen burada hazırlık yaptım. O neden Instagram'a bağlanmadım. Rus bir sitede görmüştüm. Ve şimdi şöyle göstereyim. Küçük bir sapla. Tabii ki büyütebilirsem, büyütemiyorum. Küçük bir sapla şöyle yakından. Küçük sap ve büyük sap. Yani büyük sap olan şöyle indireyim. Ne kadar gözüktüğüne çünkü büyütemiyorum. Bakın bu büyük bir sap, büyük bir taban. Yani şey iki tane yuvarlak. Ve büyük bir sap kullanılıyor. Bir de şu çanta baya büyük. Burası bir farklılık var arkadaşlar. Onu şimdi anlatacağım. Küçük bir sap kullandı. Burası da küçük bir oval yaptı. Yuvarlak yaptı. Yani bunu gösterdim. Şimdi çektim ve hemen ne yapacağız diye şu bilgisayarı kenara çekeyim ki parlamasın. Bu konuda şu yuvarlak konuda sorular varsa hoş geldiniz Sema Hanımcığım, sağ ol Canikom. Hoş bulduk tekrar. Şimdi iki tane yuvarlak yaptım ben. 8 ile başladım çakma sık iğneyle. Dün trabzandı çünkü dönmeye başladı ve çünkü ip çok sertti. Ve trabzanlar uzun oldu. Söktüm, tekrar yaptım iki tane. Bir çift 7 teke kadar büyüttüm. Toplam 8 sıra olmasıyla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sıra yani bende toplam. Bir çift 7 teke kadar büyükçe bir çanta olacak. Ve ondan sonra dedim ki elimdeki olan ipleri kullanmak istiyorum ve böyle bir harmanladım yani renkleri. Bu arada dediğim gibi o Rus siteye bakarak sayıları saymadım. Çünkü onlar farklı bir rafya kullanıyorlar. Bizimki farklı bir rafya kullanıyoruz. Ve benim şu büyük taban yani yuvarlaklara göre tekrar söylüyorum. Büyük yapacaksanız sayılar farklı, küçük yapacaksanız sayılar farklı. Küçükten başlayayım ben. Eğer küçük bir taban diyelim ki bir çift iki tek pardon bir çift beş tek yaparsınız. O zaman dümdüz 36 zincir çekiyorsunuz. Ve ondan sonra trabzan olarak kaç sıra şimdi bana sorarsanız ben de bilmiyorum. Hep beraber öğreneceğiz. Dediğim gibi ben ördüm ama daha bitmedi. Hem elim müsaade vermedi çünkü birazcık elim acıttı. Beraber öğreneceğiz. O neden etkinlik dedik. Şu anda kaç ne kadar gittiğini de söyleyemem. En sonunda beraber tartacağız ve size söyleyeceğim kaç gram gitti ya kaç bobin gitti ama iki bobini geçmez. Şimdi tekrar söylüyorum. Düz yapılırsa küçük bir çanta için yapılırsa 36 zincir çekiyoruz. 2 tane atlatıyorsunuz ve ondan sonra trabzan olarak örüyorsunuz. Kaç sıra? En azından 60 sıra öreceğiz. Şimdi büyük bir yapılacaksa şöyle göstereyim. Şimdi burada bir farklılık görüyorsunuz değil mi? Şöyle birazcık çıkıntılı. Onun nedeni şimdi bu düz. Küçük bir oval taban için. Şu ovallik için. Şimdi şöyle anlatayım. Eğer buradan dikilirse tam ortada bu çok dışarı çıkmasını istiyorsanız dümdüz yapın. Yok, ben birazcık daha yukarıda. Şu yuvarlak da büyük. Daha yukarıda dikmek istiyorum. Bu birazcık çıksın, şey böyle yukarıya çıksın istiyorsak o zaman sayılarımız değişiyor. Ben şimdi burada 46 ilmek çektim. Tekrar söylüyorum, 2 tane atlattım ve ondan sonra trabzan olarak bir sıra ördüm. Bir sonraki sıraya birer tane sağ ve sol birer tane azalttım. Bir sonraki sıraya geldim. Tekrar birer tane azalttım. Tekrar birer tane azalttım. Bir azalttım. 2, 3, 4, 5 tane sıra birer tane azalttım. Ve ondan sonra geldik tekrar başladığımız sayıya, yani 34. Çünkü 36 başla zincir çektik. 2 tane atlatınca 34 oluyor. Yani bu çıkıntı. Neden bu şimdi arkadaşlar? Çok uzun da tutmayacağım sizi. Şimdi ben çok böyle yukarı hem büyük hem çok böyle dışarı çıkmasını istemediğim için şimdi katlandığı zaman şöyle göstereyim. Katlandığı zaman otomatik bunun ovaliğini şeyini alıyor. Şeklini alıyor. Tekrar şöyle katladığım zaman bunlar dikilince zaten ben hiç sorularınızı bakmadım. Şimdi bakacağım. Büyükçe bir çanta olacak. O neden burası çok yukarı çıkmasını istemediğim için şu ovaliğini verdim. Kesimini verdim. Şimdi bakacağım kim ne soruyorsa. Şöyle katlanınca, şu pileler yapılınca zaten otomatik şunun şeklini alıyor. Sanki makasla kesilmiş gibi onu diktiğimiz zaman şöyle katlanacak. Tekrar söylüyorum, kaç tane sıra yapılacağı bilmiyorum. Tabii ki çantanın büyüklüğüne spontane beraber işte örüyoruz. Ama en azından 60 sıra örülecek. Düz olan örerseniz daha kolay. Ben şimdi renkleri denk getirmeye çalışıyorum ki orantılı olsun. Şimdi buraya kadar anlattım. Sizin sorularınıza bakmak istiyorum. Yetişenler. Evet, kenarları kat kat güzel gözüküyor. Teşekkür ederim. Kağıt iple de olur mu? Evet arkadaşlar, kağıt iple olur. Makromele soran oldu. Başka iplerle soran oldu. Şimdi sert örülürse olur. Çünkü dik durması lazım. Kağıt iple yapılırsa iki kat yapmanız lazım.
Daha güzel olur. Çok teşekkür ederim. Bunu da yapacağız. Tabii ki arkadaşlar, büyük bir keyifle sizlerle paylaşıyorum. Şimdi sorularınız varsa, başka soruların bununla ilgili tekrar anlatabilirim. Sizin mesajlarınızı bekliyorum. Tekrar ben anlatayım. 8 ile başladık. Çakma sık iğne, yalancı sık iğne. Astarda mı yapacağız? Arkadaşlar, astara ben karışmayayım. Sadece örgüyle ilgili söyleyeyim. Çünkü gerçekten zamanım yok. Astara da ekstra bir zamanım yok. Tek renk olur tabii ki. Ben dediğim gibi elimdeki olan ipleri değerlendirmek istedim. Tek renk yaparsanız daha rahat. Çünkü renkleri denk getirmek lazım. Mesela ben burada bununla başladım. Yeşille başladım, değil mi? Ondan sonra devam ettim. Bu tarafta da aynı olması lazım. O neden denk getirmeye çalışıyorum. Ama düz olursa o zaman sıkıntı yok. Sihirli halka 8 çakma sık iğne, ondan sonra 16, bir çift bir tek, iki çift bir tek, bir çift 3 tek, bir çift 4 tek, bir çift 5 tek, bir çift 6 tek ve bir çift 7 tek. Benim bayağı şeyim büyük. Hani yemeğin ortasına iştahımız açılıyor ya, bir sürü şeyler. Deri sapta kullanabiliriz. Şeyler yani farklı farklı, bakalım sonunda ne olacak. Sorularınızı görmek istiyorum tekrar. Tek renk olur mu diye sordu Nezire Nur. Şimdi eğer büyük yapacaksanız ve ya da fark etmez büyük ya küçük, böyle çıkmasını dışarı, şu ovallik yukarı çıkmasını istiyorsanız o zaman düz 36 çekiyorsunuz. Ben 36 çektim. 2 tane atlattım. Ondan sonra 34 tane trabzan ördüm. Yok, bu birazcık daha şey aşağıda olsun istiyorsak kaç santim? İdris Hanım, şimdi ben santim söylemeyeyim çünkü elden ele değişiyor. İpten ipe değişiyor. Bakın bu da rafya, bu da rafya. Bunu çok rahat ördüm. Bu bayağı zorladı. O neden santim söylemeyeyim. Söyleyeyim mi söylemeyeyim mi bilemedim. Nasıl isterseniz. Söyleyeyim. Söyleyeyim bakalım kaç santim oldu. 19 santime yakın bir şey oldu. 18 santim. Ama böyle şey olmasını istiyorsanız dağıldım biraz. Bu çok dışarı çıkmamasını istiyorsanız o zaman başladığımız zaman 46 ilmekle zincirle başlıyoruz. İlk sıraya trabzan örüyoruz. Bir sonraki sıraya birer trabzan sağ ve sol eksik örüyoruz. Bir sonraki sıra tekrar azaltıyoruz sağ ve sol ve böyle 5 sıra sağ sol azaltıyoruz. Otomatik şu kesimini alıyor.
<coughs> Tekrar herkese merhabalar arkadaşlar. Yani bunu biz yarın bayağı bir en azından bir 60 sıra örüleceği için yarın görüşmeyeceğiz. Siz bunlara bir 60 sıra örün. Aysen Hanımcığım, böyle yapacaksanız, kesimli yapacaksanız benimki gibi. Bu benim galiba Kadıköy'deki kursiyerim. Böyle yapacaksanız, kesimli olarak yapacaksınız 46. Yok ben şöyle yani bu yuvarlak çıksın fark etmez böyle yani herkes yaptığı gibi yapmak istiyorum diyorsanız o zaman 36. 36 zincir çekiyorsunuz ve dümdüz örüyorsunuz. Yani bu kesimli olanı birazcık daha zor denk getirmek. Çünkü bir de bu tarafta denk getirmem lazım. En sonunda birkaç tane sıra olacak. En sonunda size söyleyebilirim. Kesimli 46, evet. Yani her sırada birer tane azaltarak yani örmede şey yaparsınız, otomatik azalıyor. Yarın görüşmeyeceğiz kızlar. Çünkü bayağı bir en azından bir 50-60 sıra örülecek. Dediğim gibi ben de bilmiyorum ne kadar gidecek. Beraber spontane öğreneceğiz. Cuma günü tekrar bağlanacağız 23 gibi ve beraber bunu hem pileleri toplayarak dikeceğiz. Hem nasıl yapıldığına, böyle de böyle de nasıl olduğuna diye sizlere göstereceğim. Sorularınız varsa alabilirim. Güzel bir çanta oldu değil mi? Renkler de çok güzel. Bu arada az önce bir video paylaştım kuaförlerle ilgili. Ben de güldüm. Bir sürü mesajlar geliyorlar güldüler diye. Neşelenmek gerekiyor. Azaltmada sonra kaç zincir? 30 zincir, zincir yok azaltmadan sonra. Azaltma olmasa 36. Olur yani şey bu şeyli bu virajlı yaparsanız oturtmak daha zor olur. Hemen söylüyorum. Çünkü denk getirmek lazım. Bakın siz düz öreceksiniz. Ben bir de renkli örüyorum. Daha zor olur denk getirmek. Ama şey düz yaparsınız o zaman sıkıntı yok. Sadece bunları şöyle katlanıyor ya. Şunlara katlandığı zaman şu kesim olmazsa böyle orta yani şöyle toplanacak. Şöyle olacak yani şöyle söyleyeyim. İçe doğru girecek. O nedenle benim tercihim birazcık kesimli yapmak. Ama zorlanmayayım diyorsanız dümdüz yapabilirsiniz. Sıkıntı yok.
Semra Sokul Üneri. Çok güzel ama ben bitmişini anlayamadım. Hangisini? Çanta bitmişini bitireceğiz görmek için hep beraber. Tekrar şeyden göstereyim. Bilgisayardan göstereyim. Çünkü resim büyümüyor. Buradan giriş yapmam lazım. Burada şey bilgisayarda açmadım. Çünkü bu çantanın bitmişini bunu soruyorsanız çantanın bitmişi bu. Nasıl bitireceğiz hep beraber Cuma günü öğreneceğiz. Ayşen Hanım ve Ayşen Hanım gibi soranlara 40 böyle kesimli istiyorsanız lütfen dikkat edin, bir daha sor, aynı şeyi anlatmayayım. Kesimli yapacaksanız 46 zincir çekiyorsunuz. Bir sıra normal örüyorsunuz trabzan. Ondan sonra tek tek sağ ve sol birer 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 tane trabzan azaltıyorsunuz. Böylece 5 sıra örüyorsunuz. Ondan sonra toplam yani böyle az şey bu daha zor ya olur. Oturtmak daha zor. Hayır, ben sadece dümdüz öreceğim diyorsanız 36 zincir çekiyorsunuz ve en azından 60 sıra örüyorsunuz. Hep beraber göreceğiz. Astarsız olmaz mı? Nasıl istersin salsa yani ne bileyim bir şey diyemem, olur herhalde. Başka sorularınız var mı? Ben bütün gün kargoda bekledim. Bugün sıram gelmedi. O neden yarın tekrar kargo gideceğim. Onun için kızlar sorularınız varsa cevap verebilirim. Yoksa cuma günü tekrar 11'de, gece 11'de tekrar görüşürüz. Sorularınız var mı arkadaşlar? Şimdi ben yerli rafya kullanıyorum. Himalaya var. Ama Himalaya galiba 40 gramı 19 lira. Yanlış bilmiyorsam. Onlar bayağı bir maliyetli. Şey olarak yerli rafya olarak ne kadar gittiğini şimdi bana sorarsanız dediğim gibi sizlerle beraber başladığımız için ön çalışma yapıp da hazırlamadım. Beraber öğreneceğiz ama iki bobinden fazla gitmez diye düşünüyorum. Kaç sıra öreceğiz? Şimdi benim büyük olduğu için ben büyük ve büyük daha çok sıra öreceğim. Sizin elinizdeki öreceğinize bağlı, şu yuvarlakların sayısına bağlı sıralar değişir. Şimdi bana sorarsınız ben bu kadar sıraya bu kadar, bu kadar yuvarlığa bu kadar sıra ne kadar öreyim? Aşama aşama esasında onları öğrenmiş olacağız. Şu anda o şey hesaplamam biraz zor.
Hemen Gül Taşkın Hanım merhaba. Merhabalar Hemen Gül Taşkın. Perihan Arslan çok merak ediyorum nasıl olacak. Arkadaşlar bunu ben yapmadım. Bu çantayı yapan bir Rus bir sitede gördüm. Şu daha büyümüyor çünkü resim. Burada bir tane galiba indirmiştim ama bir tane indirmiştim göstermek için. Şu çantayı yapacağız. Bitmişi bu. Ben sadece renkli kullanacağım. Şimdi benim renkli olacak için bunları oturtmak birazcık daha zor olur. Dediğim gibi yani buradaki sıralara göre ne kadar taban daha büyükse o kadar şey sıraların çoğalıyor. Şimdi bana net sorarsanız kaç sıra öreceğiz diyorsanız bilmiyorum. Çünkü benim tabanım da büyük. Çalışma aşamasında öğrenmiş olacağız. Şöyle tekrar indireyim. Yarın görüşmeyeceğiz. Çünkü birazcık dinlenmek istiyorum. Gerçekten ben evimi temizleyeceğim. Hemen Gül Taşkın kızlar. Herhalde sonra katıldınız hemen Gül Taşkın. Tekrar video sonra seyredebilirsiniz. Eni söylemiyorum. Ben sadece santimleri şu anda şey sayıları söyledim. Hemen Gül Hanım. Sapı bir gelelim oraya, ondan sonra göreceğiz sapı nasıl birleştireceğiz. Dediğim gibi yani ben oturup da çalışmadım sizlere şimdi pıt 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 göstereyim diye. Çalışma esasında cuma günü beraber bakacağız nasıl dikiliyor. Olur mu? Sayı bu sefer her zaman santim veriyordum. Bu sefer çünkü hangi sayıyla başladım onu söyledim. Kaç çünkü şey bilemedim ne söyleyeyim. Bu daha zor. Şöyle söyleyeyim. Bu oturtmak daha zor çünkü ortaya getireceğiz ve ondan sonra ortadan sonra tekrar geri sayım başlayacak ki bunu oturtmak için aynı şey yapmak için. Dümdüz yaparsınız daha kolay. Ben zoru sevdiğim için ve büyük bir çanta olduğu için böyle tercih ettim. Yani benim bugünlük anlatacağım bu kadar. Soru varsa arkadaşlar sorabilirsiniz. Yoksa ben tekrar anlatayım isterseniz sonradan katılanlar en iyisi böyle olur. İlk başladım, dün başladığımızda rafiye ipliğim elimi bayağı bir zorladı. Çünkü sert bir iplik. Trabzanla başlamıştım. Trabzan çok yüksek olmuştu. Ve çanta böyle kasılmaya başladı. Söktüm. Tekrar 8 ile başladım. Ama çakma sık iğne. 8 tane ilk sıra. Bir sonraki sıra her şeyin başında iki kere iki kere battık. 8'den 16 yaptık.
Bir sonraki sıra geldiğimizde bir çift, yani iki kere aynı yere battık, bir tek, bir çift, bir tek, sırayı böyle tamamladık. Bir sonraki sıraya geldiğimizde bir çift, iki tek. Bir sonraki sıra bir çift, üç tek, bir sonraki sıra bir çift, dört tek, bir çift, beş tek, bir çift, altı tek, bir çift, yedi tek yaptım. Bu şekilde benim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 sıra çakma sık iğne yaptım. Bayağı ebatı büyük yani benim eliniz hepimizin farklı olduğu için benim elime göre şu anda 18 santim. Böyle şey istiyorsanız, kavisli istiyorsanız o zaman 46 zincir çekiyoruz. 2 tane atlatıyoruz. İlk sıraya trabzan olarak 46 şey 44 trabzan örüyoruz. Ondan sonra 5 sıra sağ ve sol biraz ilmek azaltarak, yani örmeden 5 sıra örüyoruz. Ondan sonra kaç sıra örüyoruz örüyoruz. En azında buradan başlayarak en azında düşünüyorum ki yani böyle bir hesapma göre. Şimdi burası 5, 10, 15, 20, 25, herhalde bir 55, bir 60 sıra örülecek arkadaşlar. Benim bu kadar herhalde tekrar anlatabilmişim. Kendinize iyi bakın. Cuma günü görüşmek üzere. Yarın yok. Cuma günü görüşmek üzere. Sizi tekrar bir ev ödevi verdim. Bayağı da çok sıra olacağı için yarın bütün gün ve cuma günü örüp cuma günü akşam artık bir toplanıp bunları dikime başlayacağız. Kendinize iyi bakın. İyi geceler.